Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eda Çağlayan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kurban Bayramı ve Kurban Bayramı'nın birinci günü. Öncelikle hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum ve hepinize kucak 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 dolusu sevgiler gönderiyorum. Bugün Kurban <laughs> Bayramı ve biz Elif'le evde tekiz, eşim çalışıyor. Ben de video çekmek istedim çünkü çok sıkıldık sabahtan beri. Annemler bizdeydi. Bir kahve içtik. Onlar eve geçti. Ben dedim ki ne yapsam ne yapsam. Dedim kalkıp bir video çekeyim bari. <laughs> Yatak odası videosu çekeceğim. Bilerek de toplamadım. Hani hem içerik olur hem de bayağıdır görüşmedik. Biraz sohbet ederiz dedim. Çünkü arkadaşlar içerik bulamıyorum. Sürekli aynı videolar geliyor işte önünüze. İşte yatak odası toplama, Elif'in odasını toplama, salon toplama. Hep böyle aynı bir sirkülasyon içinde olduğumuzu düşünüyorum. Yeni bir içerik de aklıma gelmiyor. Sizlerin öneriniz varsa bana lütfen yorumlarda yazın. Birkaç kişi bana Instagram'dan ulaştı, neredesiniz falan diye. Öncelikle teşekkür ediyorum. Beni merak etmişsiniz. Her şey yolunda. Çok iyiyiz. 6,5 aylık olduk şu anda. Size şimdi bir şey göstereceğim hazırsanız. Bir de odanın dağınık halini göstereceğim. Ne yapacağız diye onu söyleyeceğim. Bir de bir sürprizim var. Ve her zamanki gibi çarşaflarımız değişecek. Şurada yine malzemelerimiz var. Şurada eşimin çorapları yerlerine yerleşecek. Burası böyle. Şimdi hazırsanız. Tata! <laughs> Arkadaşlar kızımın beşiğini kurduk. İçini dışını güzelce temizledim. Yıkadık. Şöyle tütüsüne kadar koyduk. Şöyle Elif'in bir kardeşine çıngırak hediyesi var. Bu da uyku arkadaşı. İnşallah tutar. <laughs> Bakalım şöyle yorganı falan koyduk. Prensesimizin yatağı hazır. Buraları toparlayacağız, temizleyeceğiz. Şimdi eğer hazırsanız değişim ve temizlik başlasın. Böyle yükseğe aldım ki burayı tam net görün. Önce şu perdeleri bir açayım, bir hava alsın. Güzel güzel. Hava da bir sıcak ki. Herhalde bir 30 derece var bugün. Bayram gelmiş neyime. Eşim çalışıyor, babam çalışıyor, abim çalışıyor. Eşimin abileri köye gittiler. Kız kardeşi Ankara'ya köye gitti, eşimin köyüne. Biz böyle tek başımıza kaldık Elif'le bir annemle küçük kız kardeşim var. Onlar da işte birlikte kahvaltı yaptık falan, kahve içtik, eve geçtiler. <laughs> Böyle geçiyor. Eski bayramlar nerede? Oo. Şimdi önce yatak çarşaflarını değiştireyim. Normalde bana kızıyorsunuz. Toz al falan ondan sonra diyorsunuz ama arkadaşlar o kadar zor ki benim için. O yüzden önce yatak çarşaflarını değiştireceğim. Bugün hangi rengi kullansak acaba? Mavi mi kullansak? Bugün kendimi çok mavi hissediyorum. Bu arada <laughs> biz neler yapıyoruz onu konuşalım biraz.
Bizde şu anda her şey yolunda gidiyor. Sağlığım iyi. Bebeğim gayet iyi. İşte dediğim gibi 6,5 aylık olduk zaten söyledim. Bu hafta değil işte Haziran'ın bugün 6'sı, 18 Haziran'da ay sesler geliyor da. <laughs> 18 Haziran'da ikinci tetanoz aşım var. Onu vurduracağım. Bir de şeker yükleme testi var. Onu yaptırmayacağım. İstemiyorum. Şeker yüklemesi. Şu ıslak mendillerimi alıp geleyim. Işık kapalı mı? Açık kalsın. Şeker yükleme testini ben istemiyorum. Elif'te hiçbir testi yaptırmamıştım ama daha önce konuşmuştuk. Doktorumun tavsiyesiyle mutlaka yap, yaşından dolayı. Yaş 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 zaten 37 yaşındayım. Sürekli yaşı önüme sürüp duruyorlar. Yaşlıymışım gibi ama bunu istemiyorum, şeker yüklemesini. Sadece tetanoz aşımı vurduracağım. Bu arada detaylı ultrasona gittik 22. haftada. Her şey yolundaydı. Bıdık kızımı gördüm. Ağzını burnunu güzelce. <laughs> Ondan sonra tekrar bir daha detaylı ultrasona herhalde 32. haftada giriyormuşum. Şu anda daha 25 artı 400. Bakalım. Alelacele dışarı çıktık biz geçen gün. Hıp hızlı saçlarımı yaptım. Bunları buraya koydum. Hala bekliyor. Parçalarını koyalım. Sizler nasılsınız bu arada? Tarakta saç hiç hoşlanmıyorum. Acaba Elif sonradan saçını taradı mı diye baktım da taramış. Birkaç yeni bir şey aldım kızıma. Elif'le birlikte. Allah. Onları da birazcık daha biriksin. Bayağı böyle ufak ufak aldıkça birikiyor ya. En son birlikte açacağız inşallah. Şimdi buranın üstünü toparladım. Çarşafları hemen şöyle çıkartalım. O kadar zor ki çarşaf işi. Beni çok zorluyor. Şöyle. Bebeğimin hareketleri çok güçlendi. Artık çok net bir şekilde elimi geliyor, dirseğimi geliyor, ayağımı geliyor hissediyorum.
Benim baş yatağım. Baş yatağım. Baş yastığım. Şöyle. Zaten çok bir iş yok. Çarşaf değiştirip robotu açacağım tamam. Bu arada sabah da bir tencere dolusu sarma sardım. Eşimin en sevdiği yemek olduğu için 2-3 gün önce gene sarmıştım. Bugün gene sardım. Eşim işten geldiğinde sarması hazır olsun. Kadın gibi kadın. <laughs> Ben de seviyorum ya. Bol ekşili, kimyonlu falan. Şöyle atalım. Of. Bir hantallaştım. Kilo almadım bu arada hala. İşte Haziran'ın 18'inde dedim ya aşı var, o zaman tartılacağım. En son 1 kilo almıştım. Söylemiştim ya. Bakalım. Benim kıyafetlerim hala aynı. Hiç değişik bir şey almadım. Bana olmuyor deyip eşimin kıyafetini giyme olayı falan hiç öyle şey olmadı. Hala aynı kıyafetlerimi giyiyorum. Bebek kilo almışsa <laughs> bebek almıştır. Bende bir durum yok. Şöyle. Sen de bir gel bakalım. Ay çarşaf sermek en zor iş. Bakalım. Kolay yapacağız inşallah. Şöyle. Vallahi mis gibi çarşaf kokusu bütün moralimi yerine getiriyor. Ha. Tertemiz.
Ay bu yatak öyle ağır ki. Şöyle hafif kaldırıp altına çarşafı seremiyorum. Çok ağır. Çok iyi olmadı mı? Temiz çarşaf candır. Ay göbüşüme bakın bu arada. Son durum paylaşayım sizlerle. Şeyler nasıldı ya? Aklıma geldi. İlk sizlerle tanıştığımda nevresim, çarşaf, yastık hatırlıyor musunuz? Rengarenk, çiçekli, hepsi birbirinden farklı. Hatırladıkça çok kızıyorum <laughs> kendime. Sizin sayenizde 10 yıllık çarşaflarımı değiştirdim. Siz olmasanız ben daha değiştirmezdim. Öyle devam ederdim. Şöyle. Bebek arabası bakıyoruz bu arada. Şimdi Elif'in şey var, biraz oturayım. <laughs> Elif'in baston arabası var zaten ama yatmıyor. Yatacak bir bebek arabası arıyoruz. Fiyatları da çok uygun, böyle 3000'e de var, 4000'e de var, 20.000'e de var. Ama karar veremedim nasıl bir şey alayım. Çok uzun sürede kullanmayacağız ya, bir sene kullanırız, sonra bastona geçeriz. Nasıl bir şey alacağımı hiç bilmiyorum. Çok çeşit var ya. Sizin önerebileceğiniz bir şey varsa dinlerim. Zevkle kullandığınız bebek arabası olur. Ya da kullanmışsınızdır. Tavsiye varsa dinlerim. Allah. Vallahi odanın havası değişti ha. Mis gibi.
Hapşıracağım. Hapşıracağım. <laughs> Şöyle. Ben şu şuraya toplanıyor ya, bir sinir oluyorum. Çok bu tarafa verdik. Ay çok güzel oldu. Değil mi? Şimdi ben toz alacağım ya, toz alırken robot çalışsın bir yandan. Hemen robot açıp geliyorum.
Bu arada ben size söylemeyi unuttum galiba. Söyledim bilmiyorum. Elif'in doğum gününde robot süpürgeyi açmıştım. Hatırlamıyorum söyledim de belki anlatmışsam da şimdi bilmeyenler <laughs> tekrardan dinlemiş olur. Elif'in doğum gününde herkes böyle oturunca robot süpürgeyi açtım. Ayaklarımıza falan bir şeyler gelmişti. Dedim mutfağı süpürsün, rahat oturayım. Ama insanlar daha oturuyordu. Sonra büyük eltim çok beğendi robotu. İşte temizliğini falan çok beğendi. Ve hani ben orada oturuyorum, o temizledi, sildi falan. Sonra eşine dedi ki, yani benim en büyük kaynım. Ya dedi ben de robot süpürge istiyorum, bana da alalım dedi. Sonra ben de dedim ki elimde bir tane robot süpürge var dedim. Eğer dedim düşünürseniz dedim annemin süpürgesi sadece 2 kere kullanıldı ve sıfır sıfır kutusunda duruyor daha dedim. Onlar hemen böyle çok sevindi falan işte yengem. Hemen tamam dediler, annemin robot süpürgesini sattım. Onlar aldılar. O kadar mutluyum ki. <laughs> Hem yengem de çok mutlu oldu bu arada. Çünkü biraz bacakları falan ağrıyor. Artık eğilip kalkamıyorum falan, çok zorlanıyorum diyordu. Hem onlar ona sahip olmuş oldu. Hem de elimden robot süpürge çıkmış oldu. Çok mutluyum. O yüzden. Hemen bir tozunu alalım. Beyaz mobilya. Vallahi zor. Yenisini aldım. Ne oluyor şekerim?
Bu arada bu hafta eşimin yeğeni var. Onu çağıracağım. Hem gelip mutfak dolaplarımı temizlemeye yardım edecek, hem de camları sildireceğim. Eşimin hayırı yok. Silmiyor. Ben yorgunum, bir şey olmaz. Camlar kalsın falan deyip duruyor. Ama cam, bakın camdan çıkan beze bakın. Cam derken hani şu eşikleri var ya camların. Dedim ki ne kadar daha ıslak mendille sileceğim, böyle olmaz. Ondan sonra yeğenimi çağıracağım. O bana yardım edecek. Yardım ederken tabii ki çekeceğiz, konuşacağız, sohbet edeceğiz. Tamam. Burayı da bitirdik. Robotumuzu da yerleştirsin. Bence mis gibi oldu. <laughs> Çok az zaman kaldı onun, böyle 2 dakikası falan kaldı. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni, bizi desteklemeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.